İyi akşamlar. Milli Ekonomi kanalından iyi akşamlar. Bugün hareketli bir gün oldu endekste. Sert satışlarla beş bin yüzün altında beş bin seviyesine kadar yaklaştı. Sabah da konuşmuştuk zaten, yani beş bin iki yüz elli beş bin aralığının doldurulması gerektiği için. Yalnız bir saat önce, yani saat dörtte, dörtten beşe geçerken bayağı bir dip yaptık. En düşük beş bin yirmi seviyesi test edildi. Yuvarlak beş bin desteğin hemen üstünden. Oradan gelen alışlarla beş bin yüz seviyesine yakın kapandı. Son bu saatte de hakikaten kuvvetli alımlar geldi. Çünkü bazı şeylerde, hisse senetlerinde şey vardı, hani kilit düşerken durduruyorlar ya. Şimdi beş bin iki yüz seviyesinde, yani açılışın üstünde kapanacak gibi gözüküyor. Açılış beş bin yüz doksan sekizdi, şu anda beş bin iki yüz on sekiz, hatta günün en yükseği beş bin iki yüz yirmi altı idi. Tekrar beş bin iki yüz yirmi dokuz yaptık. Orası da test edildi. Yani bir önceki kapanış var. Ona dikkat edersek beş bin iki yüz otuz bir bir önceki kapanış, oradaki boşluğu bırakmayacaktır. Büyük bir ihtimalle kapanışa doğru o da test edilebilir. Şimdi bir de nereye kadar yükseliyoruz gibi bakarsak, şimdi en son düz, yükseldiğimiz seviye beş binlerin üstünde, tam satıştan bakalım. Evet. Şimdi tam ucu ucuna beş bin beş yüz altmış sekiz altmış dokuz, yani beş bin beş yüz yetmiş seviyesinden beş bin yirmiye kadar geriledik. Ciddi yani bir beş yüz elli puanlık bir düşüş. Ondan sonra toparlama tam otuz sekiz iki düzeltme seviyesi beş bin iki yüz otuz, tamam beş bin iki yüz yirmi dokuzda yaptık zaten. Şimdi beş bin iki yüz, yani açılışın üstünde kapanış ve bu, bu, bu seviyeye yakın son on beş dakikaya giriyoruz. Ee, artık dipte bir oluşum var, yani bir tepki var. Dip yapıyoruz anlamında bu düzeltme hareketinin. Çünkü bir, iki, üçüncü alış geliyor bakın. Birinci alış. Bunları silelim, bir şeyleri kaldıralım, temizleyelim. Yani ayın yirmi dördünde bir alış geliyor beş bin iki yüz yirmi dörtten. Sonra tekrar beş bin yüz seviyesinden geldi. Şimdi de beş bin yirmiden geldi. Şu üçüncü alış, yani bir, iki, üç. Genelde artık bu saatten sonra dip olmaz. Yani en azından e, bu düzeltme seviyelerine bakarsak önümüzdeki iki gün, yani hafta kap, yani ay bitinceye kadar olan ayın kapanışı nerede olacak diye tahmin edebiliriz. İki tane düzeltme otuz sekiz ikiye geldik. Zaten yüzde elli ve altmış bir sekiz var. Yani ya pazartesi günü için artık beş bin üç yüz, sonra da beş bin üç yüz elli seviyeleri var pazartesi salı günü. Ee, büyük bir ihtimalle bu düzeltmeleri de pazartesi salı günü yapacaktır. Çünkü bu son saat gelen bu alım e, oldukça kuvvetli bir tepki.
E, o yüzden şimdi son on iki dakikaya girerken beş dakikalık bakarsak grafiklere, beş dakikalık, evet bu beş bin iki yüz üstünde biraz şey var. En azından beş bin yüz yetmiş beşe kadar gerileyip son on beş dakika içinde bir daha çıkış olabilir. Çünkü en azından ne diyoruz? on iki dakika var. Yani iki tane beş dakikalık hareketimiz var. İki tane beş dakikalık var. Günlük olarak bakarsak da dikkat ederseniz ciddi bir toparlanma hareketi var. Her seferinde de yani dipe yapıyor ama yüksek kapanıyor, dip yapıyor, yüksek yapıyor. O yüzden de burada beş bin seviyesi, bir de takip ettiğimiz düzeltme seviyeleri bazen bu şekilde de olabilir. Yani dikkat ederseniz burada tam otuz sekiz iki, yani bu büyük düşüşün otuz sekiz iki düzeltmesini bir, oradan da bir e, nedir ona düzeltme desteği geliyor. Şimdi iki yüz elli ile beş yüz arası da dolmuş oldu. Yani orada da kuvvetlendi. Bu önümüzdeki Şubat ayında bakacağımız, artık bunun beş yüz ile dört bin yedi yüz elli arasını doldurması için çok sert satışların gelmesi gerekiyor. O zaman bu düzeltme hareketi, yani çıkıştan sonra, bunun çıkışın da düzeltmesi olduktan sonra önümüzdeki hafta e, bütün range beş bin ile beş bin beş yüz elli arasında olacak. Burasının doldurulması lazım. Şu kırmızıların tekrar burada alıcı olarak yeşil olması lazım. Bu e, yaşadığımız bu uzun çıkış döneminin, yani takip edersek, yani bir sene süren aşağı yukarı bir çıkış döneminin, yani e, bu normal düzeltme hareketleri e, artık e, bu çıkışın sindirilmesi gerektiği gerekiyor. Yani o kendi başına alacağım, gideceğim. Şimdi kimse o yüklü alımları, aşağıdan bir alımları zaten yüzde yetmişi yerli e, yatırımcının eline geçmiş. Şimdi bu hisse senetleri elinden çıkartacak, ne alacak? Yani e, altın alacak veyahut başka nereye götürecek? Hadi döviz alacak. E şimdi hazır e, bu kadar taşımışken, bu kadar yorulmuşken hadi dinlenelim ama çıkartalım hepsini elimizden de gidelim. İşte o yüzden şimdi bunu uzun dönem için bakarsak, yani haftalık, bu bakın bu kadar volatilite aşağıda hemen hemen hiçbir yerde yok. Şimdi birileri de bunu, ya işte bu volatilite, volatilite arttı, çok yüksek satışlar var. E, e burada el boşaltıyorlar, aşağı gelecek. E şimdi biz tamam aşağı gelecek de bunu normal Türk lirası cinsinden hani altın cinsine çevirdik aslında bile yani Yani M K B yüzün piyasa değerinden ve bunu da altına çevirip de sıkıştırdığımız zaman yani burada kar edecek de nereye gidecek? Yani zaten ancak toparlandığını söylüyoruz. O yüzden e, burada yaşanan olayı şöyle değerlendirelim. Artık evet bir satış gelsin diyorsunuz. <clears throat> E peki üç bin yani dört bin bin beş yüz tondan almış dört bin ton altın seviyesine gitmiş. Buraya aşağı yukarı <clears throat> hani üç bin ile iki bin arasında nereden baksanız yani bin beş yüz ton gibi bin beş yüz ton altın burada biriktirilmiş. Sadece şurada bin ton bir kar var. Yani o da kar hepsini ne kadar? Ya bütün aldıklarını da satacak hali yok. Yani bütün ne topladıysa beş senede ya bunun tekrar geri bu seviyelere düşmesi için e, iki bin, üç bin ton arasında topladığı hisse senetlerin neredeyse yüzde altmışını yetmişini satması lazım. Kim alacak? Yani kendilerinde zaten yani. Bu e, buradaki görüntüyle yani dediğimiz gibi e, çıkış yapıldan iki bin on üç Mayıs'ındaki satışla aynı satışlar değil bunlar. Bunlar dikkat ederseniz tersi, yani satılıyor alıyorlar burada. Bir satılıyor, bir de alış yok. Sonra bu kadar geniş harekette yani yedi bin tonla dört bin ton arasında üç bin tonluk arada büyük bir satış var yani dağıtıyorlar artık, distribution dedikleri. Çünkü dikkat ederseniz dört bin tonun altına düştükten sonra kaç sene dört bin ton bir daha görmüyor yani. Öyle bir el boşaltmak var. E şimdi burada zaten bir transfer yapılmış, yani negatif transfer dışarıya yapılmış. Şimdi içeride kalan yatırımcı toplamış. E şimdi bu kadar toplamış, sıkıntı çekmiş neredeyse dört sene. Tamamı dört sene yani dolu dolu dört sene. E şimdi burada iki ayda ne kadar biriktirdiyse verecek de parayı nereye götürecek? O yüzden şimdi zaten hep dikkat ettiğimiz şey nedir? Bir trendtir yani. Trend zaten burada dinleneceğini kendi söylüyor. Ben burada dinleneceğim diyor yani. E peki bu trendi çıkmışsa artık yeni bir oluşum olacak. Ama bu dimdik çıkmayacağı için burada bir ayak oluşturması lazım. Biraz yatay hareket, bir ayak oluşması lazım. Burada çok dar bir ayak var. Yani bakarsanız. Burada bir vites var. Yani şimdi bin beş yüz tonla üç bin ton değer aralığı doldurulmuş. Artık burası çok sağlam bir temel. Yani burada bunun üstüne bir gökdelen yapılacak. Bu temeli attık. E şimdi yatay biraz gidelim. Bir basamak olsun bize. O basamağa göre de çıkalım. Zaten eğer bakın dikkat ederseniz bunu çizersek buradan da geliyor. Yani buna paralel çiziyoruz. Bir kanalda gidecek. Bu kanal Artık dört bin iki yüz otuz bir ton, yani dört bin yüz yetmiş dört tona çıkmışız. Bunun üstünde sıradan belli zaten satış gelen yerler. Bir burada beş bin tona yakın, dört bin dokuz yüz beş bin ton. Sonra da altı bin üzerinde altı bin beş yüz ton var. Ya bunun sindirilmeden buraya pat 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 çıkacak hali yok. Dikkat ederseniz iki bin on iki, iki bin on bir biterken iki bin on ikide de bir çıkış var. Aynı şekilde <clears throat> burada da aynı şekilde, yani yükseklik olarak bakarsak aynı mesafeyi alalım buradan. Hadi böyle bir çıkış olduğunu varsayalım. Bakın aynı yerden başlasa, dipten başlasak, e demek ki hemen hemen altı bin tonu zaten görüyoruz yani. Şimdi tekrar e, kapanış hemen hemen gelmek üzere. beş dakikamız var. Bunları e, biraz tekrarlayarak söylüyoruz ama söylemek istediğimiz şu. Şimdi burada e, yaratılan bir algı var. Hani ani çıktık. Eğer bizim endekse bizim gözümüzle bakarsanız, yani normal endeks gözünden bakarsanız, işte bir Mart'tan beri çok aşırı bir çıkış var. Evet, aşırı çıkış olunca da e, orada en sonunda işte beş bin yedi yüz ile beş bin yüz arasında, beş bin arasında bir volatilite var. O volatilitede distribution görüyoruz. Evet var ama bunu gelip de gerçek değer üzerinden karşılaştırırsak burada bir yeni bir basamak, yeni bir basamağın yapıldığını görüyoruz. Yani şimdi her şey çok kötü, geri gidecek. İşte söylediğimiz gibi artık yani bunun, yani üç bin tonla dört bin ton arasında gidip gelecek. Yani diyeceksiniz ki <clears throat> biz dört bin ton aldık. E, yapacak bir şey yok. Bütün paranızla dört bin ton alsaydınız bekleyeceksiniz ama bütün paranızla, pardon, bütün paranızla bu seviyeyi diyelim ki üç bin tona geldi. Bir, iki liranız var, bir lira dört binden, bir tane bir de üç binden alsanız zaten üç bin beş yüzde tapya oluyorsunuz. Şimdi biraz da piyasalara bu gözle yaklaşmak lazım. Yani eğer zamanında siz üç bin ton altında e, bir maliyetle girmiş olsaydınız zaten şimdi bir sıkıntı çekmeyecektiniz. Ama genelde böyle oluyor zaten. Tam böyle zirveye geldiği zaman insanlar e tamam burada da yanlış girmek diye bir şey yok ama bütün paranızla bir noktadan girerseniz orada biraz sıkıntı var. Yani ne var? Sabredeceksiniz. Çünkü ne diyor? E biz sabrettik dört senedir diyor. E şimdi siz de biraz sabredin. Ama dört sene sürmez bu. Çünkü bu birinci basamak, bu oluşum basamağı yani. Bu doğuştan önceki büyük sancı. Şimdi emekleme safhasına geçiyoruz. Sonra koşma safhası gelecek. Şimdi emekleme safhasına girdiğimiz için e, biraz gitgelli olacak burası.
Yani burada gördüğümüz hareketlerin tersi burada olacak yani çünkü. Yani bunun tersi. Yani ne demek? Yani burada bir hareket olmuş, sonra düşüş başlamış. Burada da şimdi bir hareket oluşacak. üç bin ile dört bin arasında. Sonra onu yukarı doğru hareket edecek. Çünkü normal piyasaların <clears throat> azmı bu. Neden? Epey zaten siz şimdi on sene önceki Türkiye ile iki bin yirmi üçteki piyasayı karşılaştırmak. Burada sıkıntı bütün dünyanın hep beraber aynı yerde olması. Yani İngiltere'ye baktığımız zaman öyle, Fransa, Almanya, Amerika. Yani hep konuşulan işte dünya iyi olmayacak, iyi olmayacak, iyi olmayacak. İyi olmayacak da bu kadar yatırım niye yapılıyor ona rağmen? Yani işte dün söyledik. İnsanlar şu kadar şu işe yatırım yapıyor. Mesela Tesla, yani Texas Austin'de bir fabrika açıyor. E sonra diyor ki ben bir tane diyor New York'ta açacağım, bir tane Almanya'da açacağım, bir tane Çin'de açacağım. Amerika bir yerde daha açacağım, Nevada'da. E şimdi diyor ki ben daha dört tane fabrika, bir tane açıyorum, dört tane daha açacağım. E şimdi bu adamlar yani beş kuruşa bisiklet satmıyor ki, araba satacak yani. E kim bu arabaları biri alacak? E, o zaman bir arabaları biri alacaksa yani bir yerde bir ekonomi yürüyecek ki birisi gitsin tercihini yapacak. Şimdi biraz da o, yani Amazon işte kocaman depolar yapıyor. E demek bir gelir bir şey bekliyorlar ki bunları yapıyorlar. Yani paraları çok da harcayalım diye iş yapmıyor ki insanlar. O yüzden işte Amerika iki dönem üst üste büyümezse resesyon olur. Amerika her zaman onun çaresini bulur yani. Zaten şu anda piyasaları tekrar geriye çakacak kadar yani insanların bir taraf, tasarrufları yok ki, yani tasarrufları alacaksınız. Almak için de pahalı satacaksınız. Burada bu kadar ucuza şimdi satacaksınız da burada bir şey, bir transfer yok. Yani Türkiye'nin bunun iki misli olması için demek ki şimdi altı bin ton altın değerine çıkması için siz satmayacaksınız. Yeni gelen daha yüksek para verecek. Çünkü siz elinizdekinin hepsini satsanız fiyatı artıramazsınız. Yani talep geldikçe azar azar. Hatta siz de dönüp sat, sat, satmayınca fiyatı yükselecek. Yani değer olarak buraya para girişi olması lazım. Para var mı? Var. E gelir mi? E şimdi şu anda yatay giderken beklenti ne? İşte seçim var. O seçim bekleyecek bunu. O yüzden burada yatay gider işte şurada zaten üç ay daha yatay gidecek. Sonra e sonra hani bekle, e, e, Türkiye yeni bir raya girdiği zaman yani işte neyse o seçimin neticesine göre de bu ya yatayda daha uzun kalır ya da tamam der, yola devam ediyoruz. E o zaman hazırda bekleyen bir para olduğu için tasarruflar var. O zaman gelecek. Ama te, şey yapar da tasarruf. Yani işte bugün bekleyeyim, yarın bekleyeyim. Böyle alıp başına gidip de en sonda gelmeye kalkarsanız o zaman sıkıntı yaşarsınız. Yani bu oluşumun Dinlenme sürecinde üç bin seviyesine gelir gelmez ama işte üç bin beş yüz ile üç bin arasında bir maliyet oluşturursanız buradan bir, bir değerle çıkma şansınız var. Çünkü çıktığı zaman ya ben bunu altı binde alayım, yedi bin desem o zaman daha da sıkıntılı olacak. Buradaki üç bin seviyesiyle bin beş yüz seviyesi arasında bu kadar uzun süren sağlam atılmış bir temelin hemen bir günde burada yıkılmasını beklemek yanlış olur. Hemen hemen bütün endekslerde var. İngiltere aynı şekilde dipte duruyor. Fransa öyle, Almanya kımıldamıyor. Dow Jones zaten beşe düşmüş, şu anda on yedilerde duruyor. Yani yirmi beşe kadar gitti, satıldı. O zaman bir, dünya hepsi <clears throat> bu kadar gerginlikle bir şey bekliyor demektir. Yani şöyle derseniz ya çok kötü olacak. E zaten İngiltere, Fransa'ya bakınca hani bize bak daha ne kadar kötü olacak yani. Altın tarihi zirvelerinde. E altın tarihi zirvelerindeyken yani tarihi, tarihi zirvelerini zorlarken e, borsalar tabii geride kalacak yani. E, daha ne kadar sürdüreceksiniz? Yani kötü olacak beklentisi ne olabilir yani? Ukrayna-Rusya savaşından bir şey çıkmayacağı belli artık yani oraya onlar orada yani bir, yani bir tencerenin altına hafif ılık tutacaklar orada. Dünyada orada olmasa başka bir yerde olacak. Amerika istediğini aldıktan sonra mesele yok yani. Amerika'nın bütün derdi neydi? İşte getirecek doğalgaz satsın, ondan bir şey olmaz. Yani oradaki gerginlik artık herkesin bildiği bir gerginlik. O yüzden biz son beş dakika, son kapandı. Ee, biz kapanışımızı görelim. Hepsini İ M K B yüzün piyasa değerinden de görebiliriz. Normal kendisinden de görürüz. Evet, beş bin yüz seksen dokuz seviyesinde beş bin iki yüze yakın kapandı. altmış dakikada bakarsak. Evet, en iyisi açılışına yakın kapandı. Yani günlük seyredersek biz bunu, normal günlüğe çevirirsek. Evet, artık bu kırmızı olması falan bir şey fark etmiyor. Çünkü hemen beş bin yüz seksen dokuz açılışımız, beş bin yüz doksan sekiz kapanışımız, beş bin yüz seksen dokuz, yani dokuz puan altında kapanmışız. O bir şey değil. Bu artık <clears throat> önümüzdeki iki gün var. Ay bitinceye kadar beş bin ile beş bin iki yüz elli arası tekrar denendi. Ama bu son günlük alım kuvvetli olduğunu görüyoruz. Yani son iki gün bu düşüşün yüzde ellisini en azından böyle bakarsak hemen hemen beş bin, pardon, burada aldık ama nerede ne çalışmadı? Bir saniye.
Evet. Tam otuz sekiz ikisine düştü. otuz sekiz iki test edildi. yüzde elli düzeltmesi beş bin üç yüz, altmış bir sekiz düzelmesi. Tekrar bakarsak beş bin üç yüz seksen, beş bin dört yüz. Şimdi önümüzdeki iki gün ay biterken tekrar görüyoruz. Hedefler beş bin, beş bin üç yüz, beş bin üç yüz elli. İki gün bu, yani son üçüncü alımdan sonra bizim ay bitinceye kadar beş bin dört yüz seviyesine yakın kapamayı bekleriz. Çünkü artık aşağıda beş bin seviyesi çok kuvvetli hale geldi. Şimdi bir de altın fiyatlarına bakalım, Euro'ya bakalım önce. Euro'da satış geliyor fakat dediğimiz gibi bir gün altına iniyor fiyat, hemen gene toparlıyorlar. bir sıfır dokuzun üstüne çıkamadı. Fakat bir artık bir sıkışıklık var. Yani önümüzdeki hafta artık bir, burada beklenti şu olmalı. bir sıfır dokuz üstünde tavan yapamıyoruz. Yani burada bir sıkıntı var. Bu hani bu sıkıntının bir terlemesi lazım. Hani bir tencerenin üstüne kapak koyuyorsun, işte su buhar tutuyor, biraz damlıyor ya, işte bu artık bu bir basınç var burada. Bu basıncın gitmesi için burada yeni bir normal bu trend tutmuyor bunu. Bu trendin düzeltme seviyesine bir bakarsak oraya gelip bir rahatlaması lazım en son çıkışının. Dikkat ederseniz ilk düzeltmesi içinde duruyor. Yani bir sıfır yedi, bir sıfır yedi düz oraya kadar bir, yani bu önceki bir tepelere kadar bir düzeltme yapıp kendine bir ayak oluşturması lazım. Çünkü bu taşınmaz hale gelir biraz sonra. Aynı şekilde altın içinde de bakarız. Altında da aynı şekilde yani çıkıyor. Dikkat ederseniz kendi trendinde durmaya çalışıyor yani. Ama o yatay gittikçe de o trendin dışına çıkacak büyük ihtimalle bakın. Yani burada demek ki yani burada fazla bir şey de yok yani. on dokuz yirmi altı, bin dokuz yüz, bin dokuz yüz yirmi altı, bin dokuz yüz bir yani hiç olmazsa bu çok zor gittiğini görüyoruz burada. Yani orada da büyük bir ihtimalle <clears throat> gelen veriler şu olsun bu olsun, bakın o kadar açıklamaya rağmen hiç kimse burada bir aman aman bir hareket olmadı. İyi kötü onlar demek ki bu kavganın altında yatan neden, yani bu tırmanışın tekrar çok rekor seviyelerine çok yakın olmasındaki beklenti nedir? Altında, altından da elimizi çıkartmayalım, altını elden çıkartmayalım. Neden? Şu şey belli olsun. Amerika işte kavga ne kadar sürecek, borç tavanı falan. Önümüzdeki günlerde bunları biraz daha incelemek lazım. Yani ama inceleyecek ne olacak? Yani işte Cumhuriyetçilerle demokratlar arasında en sonunda bir anlaşmaya varacaklar. Yani borç tavanı konuşuluyorsa, iş oraya gelmişse onun neticesini bekliyor bu. Yoksa açıklamalar bir şey ifade etmiyor yani. Petrole de baksak aynı şey. Petrolde işte dediğimiz gibi seksen yedi önümüzdeki ay biterken iki günümüz var. İki gün içinde seksen yedi elli üzerinde bir tavan oluşursa işte petrolde diyor ki borç tavanını yükseltsen doları çoğaltacaksın. E, o zaman petrolde peşinden gelecek diyor yükseltmek. Bütün iş ne kadar yükselteceği. Yani tavanı kabul ettiği zaman piyasaya ne kadar daha bir para sürmesi gerektiği konuşulacak. O paraya göre de işte herkes kendine bir çeki düzen verecek yani. Ama altında olan şey şu, o açıklamadan sonra belki altın diyecek ki tamam ben buraya kadardım zaten istediğim oldu. Yani biz de onun için de zaten bunu bildiğimiz için de bin altı yüz on beşten bin dokuz yüze tekrar aldık. Orada bir altında biraz şey olacak yani nedir ona? Doyduk, geri gelelim olabilir. Ama altın gelir geri gelir. Petrol de doksan ve üstünde tekrar yükseliş yapar mı? Çünkü petrol de şu anda yirmi bir yirmi iki varil, yani bir ons altında yirmi yirmi bir, yani yirmi bir yirmi iki varil arasında duruyor. O da petrol için iyi fiyat. Yani o da şey değil. Petrol daha pahalı olsun olmuyor yani. Daha ucuz zaten olmuyor. O yüzden e, petrol fiyatları biraz daha yükselse o zaman demek ki yirmi varile, on dokuz varile falan düşecek. Çünkü petrol fiyatı, altın fiyatı aynı kalınca aynı ons miktarıyla daha az petrol alıyorsunuz. O zaman şimdi yirmi bir yirmi iki varilden biraz daha yükselirse demek ki on yedi on sekiz varil tam asıl değerine gelecek. Petrol için o yüzden birdenbire böyle bir bu, bu çıkış trendine göre hemen hemen fazla bir sert bir düşüş beklenmiyor. Şimdi normal üç beş dakikamız var. Eğer pi-, piyasa, bir de Dow Jones endeksine bakalım. Bu açıklamalardan Dow Jones nasıl etkilendi? E Dow Jones da etkilenmedi bugün. Yani dikkat edersek yirmi yedi Ocak yükseliş bir önceki tepeye çok yaklaştı. E normalde buraya bakarsak Dow Jones endeksinde de günlük olarak bakıyoruz. Haftalık olarak da bakalım. E normalde en sert satıldı bakın. Yani otuz beş bin geçilmez geçmez. Evet, artık otuz beş bin hedefi haline geldi bunun. Aşağısı otuz iki bin ile otuz beş bin arasını, otuz iki bin beş yüz ile otuz beş bin arası dolduruldu. otuz beş bine çok yakın. otuz dört bin seksen beş bin puan kaldı. Yani o bakarsın bir günde gideceği bir şey. Aylık olarak bakarsak görüntü nasıl aylıkta? E, aylıkta bu iç ay, yani iki gün içinde de otuz beş bin olmazsa Yani iki tane hemen hemen iç ay oluyor. Burada da düşüş artık otuz iki bin beş yüzün üstünde tabanlar da yükseliyor. Çok sert satışların gelmesi lazım otuz iki bin beş yüzün altına gitmek için. Yani otuz dört binden otuz iki bin beş yüzün altına önümüzdeki ay Şubat ayında çok bir sert satış olacak da artık diyeceğiz ki tamam Dow Jones da bitti ama bu şurada son iki aylık hareket, yani burada düşerken normal yirmi sekiz bin altı yüz seviyesinde gördüğünüz iki aylık, yani tam giderken birebir ters dönmesi bunun artık çok ciddi bir çok ciddi olarak kuvvetlendiğini gösteriyor piyasanın. Zaten iki bin aylık olarak bakıyoruz. iki bin yirmi sekizde pandemiyle düşüşünün düzeltme desteklerine bakalım. Yani onu doğruluyor mu diye bakarsak e zaten neredeyse yüzde ellisini almış. yüzde otuz sekiz iki ile yüzde elli arasından bir dönüş yaşanmış. Bu, bu şu anlama geliyor. Bunu silersek bir düzeltme ayağı koymuş kendine Dow Jones yani. Yani bu yükseliş için bir trend yapıyor kendine. İkin, onu da nasıl doğruluyor? Dikkat edersek buradaki bir trendten çıkmış oluyor zaten. Yani bu düşüş trendi diye düşünürseniz e buna bir paralel bunu alsak böyle desek, dikkat ederseniz bu bir bayrak gibi oluyor. Yani bunu bir paralelini çizersek, yani bu çıkışta bir bayrak hareketini yaptı. Tekrar onun dışına çıktı. Buradan toparlıyor. Yani Dow Jones Amerika'yı temsil ediyorsa Amerika'da her şey çok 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 kötü gelecek ve Dow Jones bundan sonra otuz iki bin beş yüzün altına çok sert satılacak. Öyle de yani böyle şöyle satılacak, yani burada satıldığı gibi. O zaman tekrar otuz bin ve işte yirmi sekiz bin desteklerine gelsin. Aksi takdirde bu yatay hareket. Burada bir üçgen bayrak yaptık kendine. Bu tekrar yükseliş anlamına geliyor. Evet, son üç dakikaya girerken şunu söyleyebiliriz. Burada en son şunları biraz büyüterek göstereyim size. Bakın altınla euro dolar, yani euro dolar paritesiyle altın hemen hemen aynı. Hem yükselişi hem düzeltmeleri birbirine çok benziyor. Çünkü yani ikisi de dolara karşı değer kazanıyorlar. Yani altına ne muamele yapıyorlarsa Euro'ya da aynı muamele yapıyorlar. Fakat ikisinde de bir yorgunluk belirli. İkisi de on günlük ortalamaların üstünde tutunmaya çalışıyor. Şimdi uzun dönem için bu yorgunluğun gitmesi çok sert bir hareket gelse işte euro dolar paritesinde burada gördüğümüz bir sıfır yedi altmışa kadar bir esneme olur. Çünkü yirmi günlük ortalamaya dönüyor. Burayı doldurması gerekiyor.
Eğer altına da bakarsak o da bin dokuz yüz seviyesinde yirmi günlük ortalama geliyor kuvvetli. Yani çok sert bir hareket olsa bunları bırakmayacaklar. Ama burada yavaş yavaş oluşan hareket e, ne kadar sürer? İşte Şubat ayı artık bu hareketi bitirecek. Çünkü Ocak ayı bitti, hatta Şubat'ın ilk iki haftasında bu hareketleri görebiliriz. E, bu hafta için söyleyeceklerimiz bu kadar. Yani tekrar e, bizim, yani bizim İ M K B yüze dönersek günlük olarak beş bin yüz doksan bire düzeltilmiş, beş bin yüz doksan sekiz açılışı var. beş bin yüz doksan bir kapanışta biraz daha yükseltilmiş, iyi puan gelmiş. Şimdi bizim tekrar burada söyleyeceğimiz beş bin ile beş bin iki yüz elli arası test edildi, dolduruldu, iki kere yanıyor. Önümüzdeki iki gün ay bitinceye kadar beş bin iki yüz ellinin üstünde en azından bir gün tavan yapıp yapmayacağımıza bakacağız. Milli Ekonomi kanalından hepinize iyi akşamlar. Pazartesi sabahı saat dokuzda açılıyoruz. dokuz otuzda da tekrar piyasaların açılışından yarım saat önce tekrar beraber olacağız. Hepinize iyi haftalar.